Düşünsene, dünyanın en büyük canlısı okyanusta süzülüyor, devasa gövdesiyle suları yarıyor. Ama aslında hiç su içmiyor. Bu kulağa ne kadar da inanılmaz geliyor, değil mi? Peki balinalar nasıl hayatta kalıyor bu uçsuz bucaksız tuzlu okyanuslarda? Susuz bir yaşam mümkün mü? Bugün doğanın en büyük, en şaşırtıcı gizemlerinden birine dalıyoruz. Okyanusların kalbindeki bu devlerin hayatta kalma savaşında bize öğrettiği dersleri keşfetmeye hazır olun. Dünya üzerinde yaşayan en büyük canlılar onlar, balinalar. Okyanusların bu görkemli devleri yeryüzünün en etkileyici yaratıkları arasında yer alıyor. Farklı türleri var. Her biri kendine has özellikleriyle göz kamaştırıyor. İşte karşınızda mavi balina. Gezegenimizdeki en büyük hayvan. Yaklaşık otuz metre uzunluğa ve yüz seksen tona varan ağırlığa ulaşabiliyor. Bu, yaklaşık otuz tane filin toplam ağırlığına denk. Onun yanında bir insan minicik kalır. Peki ya kambur balina? Okyanusların şarkıcısı. Akrobatik hareketleri ve büyüleyici şarkılarıyla tanınır. on altı metreye kadar büyüyebilir ve kırk tona kadar ulaşabilirler. Ve elbette katil balina. Aslında bir yunus türü olmasına rağmen okyanusların en acımasız avcılarından biri olarak bilinir. Zekaları, sosyal yapıları ve etkileyici avlanma teknikleriyle dikkat çekerler. Boyutları on metreye, ağırlıkları ise altı tona kadar çıkabilir. Bu devlerin yaşam alanları da kendileri kadar geniş. Kutup buzullarından tropikal sulara kadar dünyanın hemen hemen her okyanusunda bulunurlar. Her birinin kendine özgü beslenme alışkanlıkları ve göç yolları vardır. Ve bir vurucu bilgi daha. Bir mavi balinanın dili tek başına bir fil kadar ağırdır. Bu inanılmaz varlıklar okyanus ekosisteminin vazgeçilmez bir parçasıdır. Tüm bu devasa boyutlarına, inanılmaz güçlerine ve okyanusun kalbinde yaşamalarına rağmen balinaların en şaşırtıcı sırrı belki de budur. Evet, bu dev canlılar tatlı su içmezler. Peki ama nasıl? Vücutlarının suya ihtiyacı yok mu? Elbette var. Ancak balinalar susuzluklarını bambaşka bir yolla giderirler. Bilimsel açıklama oldukça basit ama bir o kadar da dahiyane. Balinalar vücutlarına gereken suyu yedikleri besinlerden alırlar. Okyanusun bereketli sularında yaşayan balıklar, kabuklular ve özellikle de mikroskobik canlılar olan planktonlar. Bunların hepsi balinalar için sadece birer gıda kaynağı değil, aynı zamanda hayati birer su deposudur. Düşünün, bir balina binlerce hatta milyonlarca planktonu veya balığı tek seferde yutar. Bu küçük canlıların dokularında yaşamlarını sürdürmeleri için gerekli olan bol miktarda tuzdan arındırılmış su bulunur.
Balinalar bu besinleri sindirdiklerinde sadece enerji almakla kalmaz, aynı zamanda vücutlarının ihtiyacı olan suyu da bu yemekten temin ederler. Bu adeta bir besin zinciri aracılığıyla çalışan doğal bir arıtma tesisidir. Okyanusun tuzlu suyunu doğrudan içmek yerine denizdeki canlıları tüketerek dolaylı yoldan tatlı su ihtiyacını karşılarlar. Peki, vücutları bu kadar tuzlu bir ortamda yaşarken içlerindeki su dengesini nasıl koruyorlar? İşte burada balinaların inanılmaz vücut fizyolojisi devreye giriyor. Onların sırrı, yedikleri besinlerden suyu almanın yanı sıra vücutlarındaki tuz seviyelerini ustalıkla dengeleme yeteneklerinde yatıyor. Balinaların böbrekleri gerçekten birer doğal harikadır. İnsan böbreklerinden çok daha verimli ve güçlüdürler. Bu özel böbrekler, yedikleri besinlerle birlikte vücuda giren tuzu inanılmaz bir etkinlikle filtreleyebilir ve fazlasını konsantre bir şekilde idrar yoluyla dışarı atabilir. Bu sayede balinalar vücutlarındaki suyun tatlı kalmasını ve hücrelerinin tuzdan zarar görmemelerini sağlarlar. Yani okyanusun tuzlu sularında yaşasalar da balinaların içinde adeta bir tatlı su fabrikası vardır. Bu fabrika besinleri suya dönüştürür ve fazla tuzu ustaca dışarı atar. Bu adaptasyon milyonlarca yıldır süregelen evrimin bir ürünüdür ve balinaların okyanusun en çetin koşullarında bile hayatta kalmasını mümkün kılar. Bu sadece bir fizyolojik süreç değil, aynı zamanda doğanın mühendislik harikasıdır. Her bir hücrelerinin, her bir organının bu tuzlu ve zorlu ortamda yaşamaya nasıl kusursuzca adapte olduğunu görmek insanı hayrete düşürüyor. Su içmeden yaşamak basit bir durum değil, milyonlarca yıllık bir evrimin sonucudur. Balinaların ataları aslında karada yaşayan memelilerdi. Zamanla yaşamlarını suya adapte ettiler ve bu süreçte inanılmaz dönüşümler geçirdiler. Akciğerli canlılar olarak deniz yaşamına uyum sağlamak sadece nefes alma şekillerini değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda su dengesini koruma mekanizmalarını da radikal bir şekilde dönüştürdü. Fosil kayıtları bu evrimsel süreci net bir şekilde gösteriyor. Karada dört ayak üzerinde yürüyen etobur memelilerden bugünkü devasa okyanus canlılarına dönüşmeleri inanılmaz bir adaptasyon zinciriyle gerçekleşti. Bu adaptasyonlardan biri de tuzlu su ortamında yaşayabilmek için geliştirdikleri içsel su yönetim sistemleriydi. Nefeslerini uzun süre tutabilmeleri, dalış yetenekleri, hidrodinamik vücut yapıları, tüm bunlar su içmeden hayatta kalmalarını sağlayan büyük resmin parçalarıdır. Onlar sadece denizde yüzmekle kalmaz, aynı zamanda okyanusun kendisiyle bir olurlar. Her bir nefes alışları, her bir beslenmeleri bu eşsiz adaptasyonların bir göstergesidir. Bu evrimsel yolculuk, doğanın ne kadar yaratıcı ve dirençli olduğunun en güzel kanıtıdır.
Balinaların su içmeden yaşama yeteneği onlara okyanusların enginliklerinde büyük bir özgürlük tanır. Ancak bu yaşam mücadelelerinin olmadığı anlamına gelmez. Onlar için her yudum plankton aslında bir yudum su demek. Beslenme döngüleri, göçleri ve okyanuslardaki değişen koşullar hayatta kalmaları için hayati önem taşır. Kutup sularında zengin besin kaynaklarına ulaşmak için binlerce kilometre kat ederler. Sonra ılıman sulara üremek için geri dönerler. Ne yazık ki bu eşsiz adaptasyonlar bile modern dünyanın getirdiği tehditlere karşı her zaman yeterli olmuyor. Okyanuslardaki kirlilik, özellikle de plastik atıklar, balinaların yaşamını ciddi şekilde etkiliyor. Yuttukları plastikler sindirim sistemlerini tıkayarak onları aç bırakabiliyor. Kimyasal kirlilik, sağlıklarını bozarak üreme yeteneklerini etkiliyor. İklim değişikliği de büyük bir tehdit. Okyanus sıcaklıklarındaki artış ve asitlenmesi plankton ve balık popülasyonlarını etkiliyor, bu da balinaların besin kaynaklarını azaltıyor. Gürültü kirliliği iletişimlerini bozarak avlanmalarını ve eşleşmelerini zorlaştırıyor. İnsan etkisi bu devlerin sessizce yok olmasına neden oluyor. Belki susuz kalmıyorlar ama sessizce ölüyorlar. Bu görkemli canlılar okyanusların sağlığının birer göstergesidir. Onların durumu aslında bizim durumumuzun bir yansımasıdır. Balinalar, su içmeyen devler. Onlar bize doğanın dengeye olan ihtiyacını, evrimin mucizelerini ve her canlının ekosistemdeki vazgeçilmez rolünü hatırlatıyor. Onların yaşam mücadelesi aslında gezegenimizin geleceği için verdiğimiz mücadelenin bir parçası. Bu görkemli canlıları korumak sadece onları değil, kendi geleceğimizi, okyanuslarımızı ve tüm gezegenimizi korumak demek. Her birimizin yapabileceği şeyler var. Plastik kullanımını azaltmak, deniz ürünlerini sürdürülebilir kaynaklardan temin etmek, deniz kirliliğine karşı farkındalık yaratmak ve bu muhteşem canlıların korunması için çalışan kuruluşları desteklemek. Küçük adımlar büyük farklar yaratabilir. Okyanusların bu devleri bize her nefeste, her dalışta bir hikaye fısıldıyor. Bir yaşam mücadelesinin, bir adaptasyon harikasının ve her şeyden önemlisi doğayla uyum içinde yaşamanın hikayesini. Eğer sen de doğanın bu gizemleri keşfetmeyi, dünyanın en sıradışı canlılarını tanımayı ve onların hikayelerine ortak olmayı seviyorsan doğru yerdesin. Her hafta okyanusların derinliklerinden ormanların kalbine gezegenimizin en etkileyici sırlarını birlikte keşfedelim. Gelecek videoda görüşmek üzere, doğayla kal.